Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere Premier Lig'de haftanın kapanış mücadelesinde Brentford ile Manchester City karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Brentford, deplasman ekibi City'yi ağırlıyor. Ev sahibi Brentford şu ana kadar fena bir oyun oynamadı fakat ligde kalma mücadelesi verecek gibi görünüyor. Deplasman ekibi City ise yine şampiyonluk mücadelesi veriyor ve bu maça da net favori olarak çıkıyor. De Bruyne takıma tekrar adapte olduktan sonra oyun olarak seviye atladı ve bu maçta da net favori. Gollü bir City galibiyeti bekliyorum. Tahmin MS2 Wimp, 1.5 üst oran 1.39.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.